Evet, baharatlı patates kızartması yapıyoruz. Patatesleri doğradıktan sonra bir iki kere yıkayıp kuruttuk. Şimdi sıcak olan başka bir tavaya atıyoruz. Şimdi sıcak tavaya kızarttığımız patatesleri attık. Pul biber, kimyon, nane, kırmızı biber, köri attım, tuz. Bunları tavaya serpiştirin.
Росомаха.
Ve bir kaşık toz şeker. Şimdi harmanlanmasını sağlayacağız. Şöyle yapalım hatta. Bir kaşık yardımıyla servis tabağımıza alalım. Çok güzel görünüyor. Afiyet olsun.